Ninja Traders. Tek platform, sonsuz imkanlar.
Herkese selamlar. Bitget'in katkılarıyla hazırladığımız haftanın ikinci piyasa değerlendirme videosuyla tekrardan karşınızdayım. Umarım keyfiniz yerindedir. Bu <laughs> kayda aldığım ikinci, üçüncü video oluyor. Sebebi anlam veremediğim şekilde kayıt tuşuna bastıktan sonra tam videoyu anlatmaya başlıyorum. Hani grafiklere geçtiğim esnada bir bakıyorum kaydı otomatik olarak durdurmuş oluyor. Ben hani ben başlatmadım zannederken teknik bir problemmiş. Nedenini anlamadım. Tekrardan üçüncü kez bu kaydı başlatmış oldum bu şekilde. Gelelim Bitcoin grafiğiyle hızlı bir şekilde başlayalım. Bitcoin'in güncel görünümüne baktığımızda fiyat 78.200 bölgesinde atmış olduğu fitilin ardından yukarı yukarı hızlı bir şekilde toparlamıştı. Bunda tabii ki Trump'ın gene bir manipülasyonu oldu ve günlük mumda şöyle iğrenç bir görünüm gelmişti. Bunu şöyle 4 saatlikte ve daha kısa zaman dilimi içerisinde tekrardan değerlendirmeye çalışalım. Öncelikle fiyat Trump'ın açıklamalarıyla beraber bu yaşanan yükselişin ardından şu bölgede, yani 83.000 bandında 83.000 82.000 aralığında likiditeler bulunduğunu Twitter hesabımdan sizlerle paylaşmıştım. Ve fiyat sonrasında bu bölgenin altına sarkarak Trump haberiyle beraber pozisyon alanları da silkeledi ve tekrardan yukarı yönlü hareketini gerçekleştirdi ve bu noktada hani destek bölgesinde de gene kendi iç yapısında bir likidite alımı gelmiş olması pozitif diyebilirim. Bu bölgenin ardından şöyle saatlikte daha net belli olacaktır. Benim için önemli olan ilk bölge grafik üzerinde de görebileceğiniz gibi hem yatayda kaybetmiş olduğu alan 89.000 hem de fiyata bu 89.000 bölgesini tekrardan kaybettiren supply bölgemiz 89.000 91.000 dolar aralığının kazanılmış olması şu anki güncel görünümde benim için pozitif bir emaredir. Fiyat şu anda bir geri çekilme yaşıyor. Bu yaşamış olduğu geri çekilmede 88.000 dolar seviyesini kaybetmediği sürece benim beklentim tekrardan fiyatın buradan tepki alıp yukarı yönlü hareketini devam ettirmesi olacaktır. Bu noktada bizim için hatırlayan arkadaşlar mutlaka vardır. 4 saatlikte göstermeye çalışayım. Nasıl ki 95.000 dolar bizim için şu fiyat şu bölge içerisindeydi. Nasıl ki 95.000 dolar bizim için kaybedilmemesi gereken bir destekse şu anda da kazanılması gereken önemli bir direncimiz olacaktır. Fiyat gelip de 95.000 doları, yani şöyle bir geri çekilme verdi diyelim.
Geldi. Gene tek de kazanamadı. Ardından bir geri çekilme vermesinin ardından denedi ve bu bölgeyi kazandı diyelim. Bu noktada fiyatın hedefi şuradan short pozisyon alanları temizlemek, silkelemek olacaktır. Ve 95.000 doların üzerine atması durumunda benim Bitcoin'deki beklentim günlükte kaybetmiş olduğu yapı olan ve aynı zamanda likiditelerin de bulunduğu günlükte kaybetmiş olduğu desteğin ardından günlükte şöyle bir optimal trade entry çektiğimizde denk gelen seviyenin ben önemli bir bölge olduğunu düşünüyorum. Az önce hani şu bölgeyi günlükte belirttim. Saatlikte de bu alana baktığımızda az önce sizlere belirttiğim seviyeye denk geliyor ve bu bölgede fiyat shortçuların tamamını saf dışı bırakmış olur. Yani benim için fiyat 88.000 dolar desteğini kaybetmediği sürece ben Bitcoin'de 100.000 103.000 dolar seviyelerinin gelmesini bekliyorum. Fiyat gelir, dediğim gibi bir geri çekilme verir. Ardından aldığı tepkiyle beraber benim finalde Bitcoin'deki beklentim 100.000 103.000 dolar direnci olacaktır. Tabii ki bu yapı sürekli değişen bir şey, anlık değişen bir şey veya gelebilecek haber akışına göre gene değişecek bir fiyat hareketidir. Gelir 88.000'i kaybeder. Ben o noktada elimdeki pozisyonları stoplarım ve stopladıktan sonra da fiyatın yeni bir emare, yeni bir dönüş hareketi vermesini beklerim. Benim videolarımda sizlere anlatmak istediğim şey tamamen hep bu fiyat hareketleri, fiyat yapıları. Bazı arkadaşlarımız şu şekilde eleştiri yapabiliyor. Ona da anlıyorum ve saygı duyuyorum. Fakat şunu da belirtmem gerekiyor ki 75.000, 65.000 veya sallıyorum. İşte ben 103.000 dolar gelecek dedim ya az önce Bitcoin'de. Aldığım long pozisyonunu 103.000 dolara kadar ölümüne tutacağım diye bir şey yok. Fiyat geldi diyelim. Şu bölgeyi test etti. Bir geri çekilme yaşadı. Ardından geldi tekrardan bu bölgede bir likidite alımı gerçekleştirdi ve ilk negatif kırılımını verdiği an ben elimdeki pozisyonları kapatırım veya bu bölgeden pozisyondan çıkarım. O yüzden diyorum fiyat yapıları, fiyat hareketleri bizler için önemli ve bunları takip etmemiz gerekiyor. Öyle ezbere gidip de işte körü körüne post tutmanın veya post taşımanın hiçbir mantığı olduğunu düşünmüyorum. Fiyat yapısı, fiyat hareketi bize ne gösterirse ona göre aksiyon almayı bilmemiz gerekiyor. Bearish emare verdiğinde pozisyondan çıkmayı bilmemiz lazım. Bullish emare verdiğinde pozisyona dahil olmayı bilmemiz lazım. Ama gidip de finalde körü körüne buralardan ben pozisyon almalıyım, buradan aldığım pozisyonu da şuraya kadar tutacağım şeklinde bir yorumum yok açıkçası. Fiyat yapısı bize ne veriyorsa biz onu trade etmemiz gerekir diyerek bir sonraki grafiğimizle Devam edelim. USDT dominans grafiğine baktığımızda bu arada ara ara sürekli kayıt kısmına bakıyorum. Bu üçüncü kaydım. Neden olduğunu bilmediğim bir şekilde kayıt kendi kendine durduğu için hep yarıda kaldı. Tekrar tekrar başa dönmem gerekti. Neyse, USDT dominans grafiğiyle devam edecek olursak 5.24 5.52 seviyesi bizim için önemli bir dirençti. Fiyat 5.52 seviyesinin likiditesini aldı. Şuradaki manipülasyonun gerçekleşmesinin ardından ben biraz çekimserdim. Fakat fiyatın bu alan üzerinde herhangi bir günlük kapanış yapamaması pozitif düşünmemizi gerektiren bir emareye döndü. Bu noktada bizim takip etmemiz gereken şu anki USDT dominans grafiğinde fiyat geri çekilmesini sürdürürse 4.68 4.58 desteğinin kaybıyla beraber bir alt bölge olan 4.38 seviyesinde likidite alımı gerçekleşirse pozisyonlardan gene ben çıkmayı düşünürüm. Ama 4.38'in altında yapacağı herhangi bir kapanışta benim beklentim 4 seviyelerinin gelmesi olacaktır. %4 seviyesini USDT dominans grafiğinde uzun zamandır bekliyordum. Hani bu bölge gelirse bu bölgeye kadar pozisyonlarımı taşımak istiyorum. USDT dominans grafiğiyle alakalı beklentim de bu şekilde ve bu bölge muhtemelen Bitcoin'de de o 100-103 bin dolar dedim ya, tam olarak o seviyelere denk gelmiş olacak. Fiyat bu bölgeye geldiğinde hani umarım gelir bu bölgelere, birazcık nefes alırız en azından. Pozisyonlarımdan ciddi oranda vedalaşmış olurum ve fiyatı bir marketi şöyle izlemek isterim. Tabii ki herkes uygun maliyetli poz alıp bunu daha uzun süre tutmak ister. Ama dediğim gibi bu bölgeler kazanılıp kaybedilecek mi onu bilemeyiz. Yani ben en azından bu şekilde uygulayacağım. Fiyatlar bu bölgeye gelene kadar kar ala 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 pozisyonlarımla vedalaşmayı düşünüyorum. Ripple'la devam edecek olursak Ripple şuradaki bizim desteğimizi kaybetmedi. Hatta Trump'ın manipülasyonundan sonra bile fiyat bu bölgeyi korumayı başardı. Bu bizim için pozitif bir emaredir. Bu noktada şöyle saatlik zaman dilimini alayım. Her ne kadar desteğini kaybetmemiş olsa da kazanması gereken ilk direncini de kazanabilmiş değil. 2.63 seviyesini kazanması durumunda bir üst direnci olan 2.83 seviyesini tekrardan kazanmak ister. Bu bölgenin üzerine attığı senaryoda ise fiyat şu bölgedeki shortçuları temizlemek için tekrardan hani ATH bölgesine doğru bir fiyat hareketi görebiliriz. O noktada da Ripple tutan arkadaşlarımız varsa benim takip ettiğim sıralı dirençler bu şekilde. Hızlı bir şekilde Litecoin ile devam edecek olursak Litecoin 100 dolar bölgesinden hani bu desteğimizi korumayı başardı ve yukarı yönlü tepkisini aldı. Ben şu an herhangi bir Litecoin'e pozisyon almadım açıkçası. Düşüş devam etmiş olsaydı hani bu 77 seviyelerini değerlendirirdim. Fakat bu bölgede herhangi bir pozisyon almadım.
Şu an kaybetmiş olduğu bir diğer seviyeyi tekrardan kazanmaya çalışıyor. Litecoin grafiğiyle alakalı da hani şunu söyleyebilirim. Bulunmuş olduğu alan şu anda hani eski desteği. Litecoin özelinde söylüyorum bunu tabii ki. 103.73 desteğini kaybetmediği sürece tekrardan yukarı yönlü hareketini devam ettirmek isteyecektir. Ve bu noktada hani şuradaki almış olduğu likidite eğer ki yeterli olacaksa Litecoin'e, bu hani bir sonraki yükseliş hareketinde 140 dolar seviyesini tekrardan test edecektir ve bu bölgeyi kazanmak isteyecektir. O yüzden Litecoin'i yakından takip ediyorum. Şu an herhangi bir pozisyon almadım. Fiyat gelir şöyle bir geri çekilme verirse 105.50 seviyelerinden 103.80 stoplu bir pozisyon alırım. 118-119 direncini de kazanırsa stopumu bu bölgenin altına taşır. 140 dolar seviyesini kazanmasını beklerim. Ama şu anki güncel görünümde kazanması gereken ilk direnci 119-116 dolar seviyeleri olacaktır. Gelelim Sonic'e. Sonic'le devam edecek olursak da bunu dediğim gibi kaydı birkaç kere tekrarladığım için orada anlatırken çizmiştim. Şimdi Sonic grafiğinde hatırlayan arkadaşlarımız varsa veya umarım değerlendirenler olmuştur. Fiyat son dibi olan 50.30'un altına sarkıp 0.50 0.48 bölgesine gelirse güzel bir fırsat olacağını düşündüğümü sizlere aktardım. Ve fiyat tam olarak bu bölgeye geldi ve buradan aldığı tepkiyle beraber de %22'lik bir yükseliş gerçekleştirdi. Şu an kaybetmiş olduğu 0.5650 desteğini de tekrardan kazanmış görünüyor. Daha kısa zaman dilim içerisinde bakacak olursak da hani burada şunu vurgulamak istiyorum. Bunu birçok grafikte gene göreceksinizdir. Birçok altcoin grafiğinde benzer yapılar oluşmuş durumda. Şu anki güncel görünümde fiyatlar kazanmış oldukları bu destekleri kaybetmezlerse, yani Bitcoin 88.000 dolar desteğini kaybetmezse eğer, şu anki görünüm pozitif, şöyle bir hareket yapabilir maksimum. Ama nasıl ki Litecoin'de kaybetmemesi gereken destek dediysek, Sonic'te de kaybetmemesi gereken bölge 0.54 seviyesi olacaktır. 0.54'ü kaybetmediği senaryoda fiyat tekrardan gelip şöyle bir hareket yapması mümkün. Bu noktada bizim için ilk önemli direncimiz 67-68 bandı olacaktır. 68 direncini Sonic kazanmayı başarırsa eğer, hedefi şurada da göstermiş olduğum likiditeler olacaktır. Sonic eğer bu bölgeden alan arkadaşlarımız varsa fiyat 68'e geldiğinde kar almayı düşünebilir. Bu bölgeyi kazandığında da bir üst direnci olan 78-79 bandından kar almayı düşünebilir. Fiyatlar bu bölgelere geldiğinde muhtemelen hem USDT dominans grafiği desteğe gelmiş olacaktır. 4 seviyelerine gelmiş olacaktır. Hem de Bitcoin o 101.000 103.000 direncine gelmiş olacaktır diye düşünüyorum. Bu noktada market bir geri çekilme daha verirse şöyle tobomsu bir yapı oluşturup, şöyle göstereyim. Tobomsu bir yapı oluşturup ardından devam edecekse eğer Buradan aldıkları, bu destek bölgelerinden aldıkları tepkiyle beraber buradaki ana dirençlerini kazanmaya başlarlar diye düşünüyorum. Şu anki güncel grafiklerde hemen hemen birçoğunda benzer yapılar, benzer fiyat hareketleri mevcut. Ethereum'la devam edelim. Ethereum'a şöyle günlükte baktığımızda Ethereum bizim için önemli olan, yani kaybedilmemesi gereken bölge 2140 seviyesini fiyat bu bölgeyi korumayı başardı. Her ne kadar şurada likidite almış olsa bile, likidite alıp üzerinde kapatmış olsa bile fiyat sonrasında bir düşüş daha gerçekleştirdi ve gene günlük kapanışı bu bölgenin üzerinde yapmış olması ve ciddi anlamda likidite toplamış olmasının ben pozitif olduğunu düşünüyorum Ethereum tarafında. Şu an bizim güncel grafiğimizde Ethereum'un ilk direnci 2530 seviyesi olacaktır. Fiyat 2530'un üzerine atmayı başarırsa bir üst direncimiz 3000 dolar seviyeleri olarak takip edilebilir. 3000 dolar seviyesinin üzerine atmayı başarırsa Ethereum, şöyle 4 saatlikte daha net gözükür. Tam olarak şu bölge 3000-3100 dolar seviyesinin de üzerine atarsa gene bunu dün Twitter hesabında da paylaştım. Optimal Trade Entry seviyesine kadar Ethereum'da bir yükseliş görebiliriz. Ama ben elimde tuttuğum Ethereum'u 2537'yi kazanırsa 3000 dolar bandına geldiğinde büyük bir bölümünü satmış, kapatmış olurum. Bu noktada Ethereum'da hani gene nasıl ki Sonic grafiğinde benzer örneği verdiysem gelir bu bölgeyi kazanır. Şöyle bir yükseliş yapar. Ardından bu seviyelere bir geri çekilme verir. Gene benzer şekilde topumsu bir yapı oluşturur ve ardından bir yükseliş gerçekleştirme ihtimali mevcut. Ama bunlar henüz gerçekleşmeyip tamamen tahmini olduğu için bilemeyiz gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini. O yüzden takip edeceğimiz iki tane önemli direnci var. 2538 ve 3000-3100 dolar seviyeleri Ethereum'un önemli dirençleri olacaktır. Şöyle Solana ile devam edelim Ethereum'dan sonra. Solana'da fiyatın gene benzer optimal trade entry seviyesini çektim. Fiyat ne de olsa günlükteki yapısını artık bearish'e çevirmiş durumda ve buradan aldığı tepkiyle beraber optimal trade entry seviyesine kadar bir yükseliş gelirse güzel karlılık sağlayabilir. Bunun için tabii ki gene önemli olan şey, nasıl ki Ethereum'da ilk kazanması gereken direnci belirttiysek Solana'nın da ilk kazanması gereken önemli direnci 180 seviyeleri olacaktır. 180 seviyesinin üzerine atmayı başarabilirse buradan aldığı tepkiyle beraber üst dirençleri konuşmaya başlarız. Ama güncel grafikte fiyatın 133-135 dolar desteğinin likiditesini alması pozitif bir emaredir ve buradan aldığı tepkiyle beraber 180 seviyelerine kadar en azından Solana'da bir yükseliş görebiliriz. Fiyat 180 doların üzerinde kapanış yapacak mı yapamayacak mı? Bunu gene takip etmemiz gerekir. Fiyat belki gelecek, likidite alıp Tekrardan bir alt desteğe geri çekilme verecektir. Bunları gene altını çizerek söylüyorum. Bilemeyiz. Sadece fiyatlar bu bölgelere geldiğinde fitil mi kaldı yoksa kapanış yaptı, yukarı yönlü devam mı edecek? Bunları gözetmemiz gerekir. Solana'dan sonra gene bir diğer bullish parite olan Aave ile devam edelim. Aave'nin bullish olmasındaki sebep son videoda hani haber gelmemişti. Tamamen teknik görünümden bahsetmeye çalışmıştım. Fiyatın tekrardan şu direnci kazanması pozitif bir emareydi ve buradan pozisyon alınabilir diye sizlere aktarmaya çalışmıştım. Bu bölgeden aldığım pozisyonla da güzel bir karlılık yakalayabildim. Şu anki güncel görünümüne baktığımız hani Aave'nin şuradaki yükselişi tamamen gelen haberle beraberdi. Hani tekniği takip etmeyip Aave'nin buyback haberiyle beraber işlem almış olsaydınız da gene bu karlılığı yakalamış olurdunuz. Aave'nin şu anki güncel görünümde kazanması gereken ilk ara direnci 250 dolar bandı. Fiyat 250 doların üzerine atmayı başarırsa bir üst direnci olan 280 bölgesini test etmek isteyecektir. Bu bölgeden gene aynı şekilde bu bölgeden aldığı tepkiyle beraber 280 direncinden red yiyip tekrardan 227'lere bir retest verip ardından kazanır kazanmaz kaybeder, o ayrı bir konu. Ama hemen hemen bütün markette benzer yapılar oluşmuş durumda ve bu yapıları da takip etmemiz gerekecek. Fiyatlar işte önlerindeki ilk dirençleri kazanırlarsa bir üst dirençlerini test etmek isteyeceklerdir ve bu bölgelerden bir geri çekilme yaşanırsa da gene biz şöyle tobomsu bir ihtimali değerlendirmek üzere bu bölgelerden pozisyon almamız gerekir. Bunlar tamamen de gene altını çizerek vurgulayayım. Henüz gerçekleşmemiş yapılar, tamamen olabilme ihtimalini konuşuyoruz. Bitcoin belki 88 bin dolar desteğini kaybedecek. Fiyatlar bu bölgelere bile gelemeden şöyle bir geri çekilme yaşayacaklar. Bunları bilemeyiz. O yüzden dedim ki 88 bin doları kaybederse Bitcoin elimdeki pozisyonları stoplayıp bir sonraki fırsatı veya bir sonraki fiyat yapısını beklemeye, değerlendirmeye çalışacağım. Onu da gene bir sonraki videoda hep beraber konuşmuş, değerlendirmiş oluruz. Videomuzun sponsor olan Bitget'te güzel kampanyalar mevcut. Bunlardan da hemen hızlıca bahsetmek istiyorum. Bitget'te hesabınız yoksa Bitget'e üye olup Bitget'e yatıracağınız ilk depozitten sonra 100 dolar üzerinde bir para yatırırsanız ve 3 gün boyunca ellemezseniz 10 dolarlık bir işlem bonusu alıyorsunuz. 2000 dolar ve üzerinde bir bakiye yatırırsanız 20 dolar işlem bonusu alıyorsunuz. 50.000 dolar ve üzerinde net bir para yatırırsanız 300 dolarlık işlem bonusundan yararlanma şansınız bulunuyor. Vadeli işlemlerde de gene yapmış olduğunuz, yatırmış olduğunuz bakiyeye ek, sağlamış olduğunuz hacimlere göre ödüllerden yararlanma şansınız bulunuyor ki buradaki ödülleri de gene kontrol edebilirsiniz. Hani 500 bin dolarlık işlem hacmi sağlarsanız 40 dolar gibi sağlamış olduğunuz işlem hacmine göre ödüllerden yararlanma şansınız mevcut. Hem spotta yaptığınız hacme göre hem de futures'ta yaptığınız işlem hacmine göre bu ödüllerden yararlanma şansınız bulunuyor. Bir diğer kampanya ise gene KYC doğrulamanız ve hesabınıza minimum 100 dolar yatırarak bu ödüllerden yararlanma şansınız var. Sonrasında Bitget'in mobil uygulamasına özel bir kampanya bu. Bitget'in mobil uygulamasından 100 dolarlık işlem yapan arkadaşlarımız ADA, XRP, Solana ve daha fazlasının kazanabileceğiniz çark ödülünden, çark kampanyasından, yani hediye çarkından yararlanabileceğiniz kampanya bulunuyor. Bitget hani benim kullandığım ve sevdiğim bir borsa. Kullanmayı düşünüyorsanız da bu kampanyalarla beraber değerlendirmeyi düşünebilirsiniz. Veya Bitget hani bu kampanyalar vesilesiyle değerlendirmeyi düşünebilirsiniz. Bu arada BGB'yi de hazır videoyu açmışken konuşalım. Hazır Bitget'ten bahsetmişken BGB ile alakalı da değerlendirmemizi yapalım. BGB benim elimde tuttuğum, hatta şu alanlarda sattığımı tweet attığım bir pariteydi. Sonrasında düşüş devam ederse iki kademe alım yapacağım demiştim. Bir bu bölgeden, bir de bu bölgeden olmak üzere iki kademe spot alımımı BGB'de yaptım. Fiyat şu anda direnç bölgesi 5.16 5.18 seviyelerini tekrardan kazanırsa eğer yukarı yönlü hareketini devam ettirecektir. BGB almayı düşünüyorsanız da gene bu direncin kazanılmasıyla beraber pozisyon almayı düşünebilirsiniz, değerlendirebilirsiniz diyerek videomuza devam edelim. Render'la devam etmek istiyorum. Render fiyat 3.42 seviyesinden tekrardan yukarı yönlü destek bulmuş görünüyor. Render'da hani şu aralar böyle neden bilmiyorum ama sanki böyle gidecekmiş havası veriyor. Şu anki güncel görünümde bizim nasıl ki önceden kazanmasını beklediğimiz seviye bu alansa, kaybetmemesini beklediğimiz bölge şu kutuyla gösterdiğim seviyeydi. Şu anda kazanmasını beklediğim direnç haline gelmiş durumda. Fiyat ya bir geri çekilme vermesi durumunda Render'da 3.77 3.67 bölgesinden alım yapmak istiyorum. Yani fiyat ya gelip şöyle bir hareketin ardından pozisyon almak istiyorum ya da gelip şöyle bir yükselişin ardından tekrardan bu desteğine retest verirse render almak istiyorum. Hani neden bilmiyorum ama sanki böyle bana pozitif bir hava verdi. Sanki böyle gidecekmiş havası veriyor. O yüzden hani destek bölgesinde de likidite alımı gerçekleştirmiş olmasından dolayı şu an render'ı takibe aldım. Ama şu an herhangi bir pozisyonum yok. Sadece beklediğim fiyat hareketlerini sizlere aktarmaya çalıştım. Popcat ile alakalı Popcat şu kutuyu gene bir videoda alarm atmıştık ve bu bölgeye fiyat geldiğinde ben değerlendiremedim. Fakat sonrasında fiyat bu bölgeye ikinci kez geldiğinde ve fiyatın şuradaki dibin likiditesini almadığını görünce bunun yukarı yönlü devam edebileceğini düşündüm ve takibe aldım. Şu an ilk önemli direncini kazanmış görünüyor. Popcat eğer ki hareketini devam ettirmek istiyorsa ve hani düşüşünü tamamladıysa 0.2267 altında kapanış yapmaması gerekir. Ve buradan aldığı tepkiyle beraber de artık yönünü yukarı doğru çevirmesini bekleyebiliriz Popcat tarafında. Popcat almayı düşünen arkadaşlarımız varsa hani video yayınlandığında fiyat nerede olur ondan tam emin değilim ama dediğim gibi belki şöyle bir hareket gerçekleşmiş olur tekrardan. Hani bu bölgelerde görürseniz yine 0.2250 altında stop olacak şekilde Popcat'i değerlendirmeyi düşünebilirsiniz diyerek Pepe ve WIF'le videomuzu noktalayalım. Pepe bir önceki videoda Power of 3 formasyonu dediğimiz hani şöyle şu yapıdan bahsetmeye çalışmıştım. Fakat fiyat Pepe özelinde söylüyorum bunu. Pepe bu yapıyı da bozmuş oldu. Şu anki güncel direnci 0.00729 bandı. Pepe bu bölgeyi kazanırsa hedefi tekrardan üst direnç olacaktır. Bu noktada da Pepe almayı düşünenler varsa direncin kazanılmasını ve bu bölge üzerinde kapanış yapmasını takip edebilir. Bu bölge kazanılırsa ilk ara direnci olarak 0.008 seviyeleri gene fiyatın red yiyebileceği bir bölgedir. Bu bölgenin üzerinde de gene bir üst direnci olarak 89 seviyeleri önemli bir bölge. Tıpkı diğer altcoin'lerde olduğu gibi Pepe'de gene şöyle tobomsu bir yapı oluşmuş olur. Fiyat gelip de bu bölgeyi kazanırsa gene bizim asıl konuştuğumuz, sürekli olarak konuştuğumuz ana direnci 115 bölgesi olacaktır. Bu bölgelerden bir geri çekilme verip belki gene tobomsu bir yapı oluşturup ardından asıl hareket gelebilir. O yüzden bunlar hep böyle hayale kapılmadan boğa gelecek, ayı gelecek, uçacağız, dip gelecek, gebereceğiz demek yerine bu bölgeleri adım adım takip etmemiz gerekir. Son olarak WIF'le videomuzu noktalayalım. WIF'e baktığımız zaman WIF'le alakalı da gene benzer şekilde tıpkı Popcat'te olduğu gibi fiyat son düşüşte şu bölgenin altını hedeflememiş olması pozitif olduğunu düşünüyorum. Bu noktada WIF'te de işlem almayı düşünüyorum ve aldığım pozisyonu da açıkçası iki tane bölge benim dikkatimi çekti. Bunlardan bir tanesi 0.7980'in likiditesi. Bu bölgenin de üzerinde 0.9650 bölgesine kadar WIF'i taşımak isterim ama şu an için güncel görünümde henüz net bir yapı, net bir giriş entry'si bulamadım. Gene takip edeceğim ilk bölge fiyat gelip de bu direnci kazanırsa bu bölgelerden yani 63-65 seviyelerinden pozisyon almak istiyorum. WIF ile alakalı da beklentim bu şekilde. Bugünkü videoda benim bahsedeceklerim bu şekildeydi. Hani videoyu biraz 3-4 tekrar yaptığım için teknik bir problemden dolayı birazcık yoruldum. Yoksa daha fazla altcoin incelemek isterdim. Tabii ki bu benden kaynaklı bir problem olduğu için bu hafta size bir video daha çekip daha fazla altcoin inceleyeceğimi belirtmek isterim. Veya olmadı bir canlı yayın yapar. Hem böyle soru cevap şeklinde devam ederiz. Ama bugünkü videoda birazcık yorulduğum için yaklaşık 1,5 saattir falan, hani 1 saat 40 dakika falan oldu herhalde.
Böyle sürekli kayıt alıp kapatıyorum gibi bir durum gerçekleşti. Bugün Perşembe, Cumartesi olur, Pazar olur. Umut'la da bir görüşürüm. Hani hangi bir gün video çekecekse ona göre Umut'un da video çekmediği bir gün sizlerle bir altcoin daha fazla böyle sırf altcoin'leri incelediğimiz, genel görünümü değerlendirdiğimiz bir video çekmek istiyorum. Bugünkü videoda benim bahsedeceklerim bu şekildeydi. Umarım hani güzel günler yakındır. Güzel karlılıklar yaşayacağımız periyoda artık yaklaşıyoruzdur diyerek videomuzu sonlandıralım. Bir sonraki videoda görüşene dek şimdiden herkese hayırlı iftarlar, güzel, keyifli hafta sonları.